Merhaba, ben diyetisyen Andaç Yeşilyurt.
Merhaba, benim adım Defne.
Çocuklarla mutfakta olmayı çok severim. Hayal güçleri inanılmaz.
Beslenme çantamda kocaman bir sandviç istiyorum.
Madem ki küçük şefimiz bugün sandviç istiyor, öyleyse onu daha fazla bekletmeyelim. Hadi bakalım, beslenme çantası başlasın. Defneciğim, mutfağımıza hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Bugün seninle şahane bir tarif hazırlayacağız. Hazır mısın?
Evet.
İlk başta köftemizi hazırlayarak başlayabiliriz. Sen balık seviyor musun?
Evet.
Öncelikle bunları bu kasenin içerisine alabilirsin. Orada karıştıracağız. Koy istiyorsan onları. Sana bir eldiven vereceğim. Sonrası için bunları yoğuracağız. Dökebilirsin. Tamam. Biraz da soğan ekleyelim. Soğan da pişince çok güzel bir lezzet katacak bu köftelerimize. Sen bir tane yumurta kır içine. Ben de biraz dereotu ekleyeyim. Ne dersin? Sever misin dereotunu?
Hı, evet.
Maydanoz, dereotu, böyle yeşillikler C vitamini açısından çok zengin. Yani ne yapıyor? Bizim hastalıklara karşı koruyor. Tamam, evet, hepsini kırdık. Eldivenini giyebilirsin. Bu işi sana veriyorum. Anlaştık mı? Eğer yorulursan söyle, ben de sana yardım edeceğim.
Eldivenler benim elime hiç uygun değildi.
Şimdi güzelce senden bu ton balığını yoğurmanı istiyorum. iki üç tatlı kaşığı da galeta unu ekledik.
Kokusu şimdiden çok güzel.
Güzel <laughs> geldi. Aslında biraz böyle soğanın kokusu geliyor ama pişince daha da güzel gelecek. Ton balığının da kokusu gelmeye başlamış. Haklısın. Ocağımı açayım, tavamız ısınsın. Ne dersin?
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Burası biraz ısınsın. Onları köfte haline getirmemiz lazım. Biraz daha büyüteyim hatta ben şu köftemi. Şöyle buraya koyalım. Tavam ısınınca da hemen pişirmeye başlayacağız.
Tamam, koyabiliriz onu da istiyorsan oraya. Güzel oldu. Atalım mı köftelerimizi? Yavaş yavaş pişmeye başlasın mı?
Evet. Benim yaptığım köfte çiçek gibi çok güzel.
Küçük şeflerle çalışırken kalıplara sığmıyoruz. Kendi köftemize kendi istediğimiz şekli veriyoruz. Bu güzel hamburgerler için bir sos yapalım. Ne dersin?
Evet, yapalım.
Burada iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bu yoğurdun içerisine istersen birazcık bal ilave edebilirsin. Bir kaşık hardal koydum. Tamam, gayet güzel oldu. Senden şöyle bir şey isteyeceğim. Bunu güzelce çırpmanı isteyeceğim. Biraz da şöyle dereotlarından ilave edelim. Buzdolabında hem ekmeklerimiz var hem de biraz domates ve roka var. Yeşilliklerle tarifimizi daha zengin bir hale getirelim. Şöyle bir köftemize bakalım. Köftelerimiz pişiyor, evet. Az kaldı. Ekmeklerimizi keselim.
Neredeyse bütün işi ben yaptım. Köfteyi de ben yaptım. Sosu da ben yaptım.
Bol bol koyalım mı rokalardan?
Evet.
Ben domatesimi de koydum. Senden bir isteğim var. Ekmeklerimizin üstünü sana vereyim. Sen de sosumuzdan üstüne birazcık yay. Olur mu?
Olur.
Bak köftelerimiz artık hazır gibi. Artık köftelerimiz pişti. Sosları da hazır mı?
Evet.
Harikasın ya. Birazcık bu köfteler soğursa ve dinlenirse daha iyi olur. Hem de şurayı şöyle küçük bir toparlayalım. Seninle bir oyun oynamak istiyorum. Sana bir sürprizim var. Defne sosu muhteşem yaptı. Aynı zamanda ekmekleri sürme görevini de kendisi üstlendi. Ne olduğunu tahmin etme oyunu. O yüzden senden gözlerini kapatmanı isteyeceğim, olur mu?
Olur.
Şimdi senin önünde üç tane besin var. Bunları tahmin etmeni isteyeceğim görmeden. Bir küçük kase, kasenin içinde de bir şeyler var. Dokun, tanımaya çalış, kokla. En sonunda da tadına bakabilirsin. Bir fikrin var mı? Ne olabilir? Tadına bakmadan önce.
Hmm, ben bunu üzüm gibi bir şey.
Ya süpersin ya. Üzümü bildin. Bu bir meyveydi. Nasıl tadı?
Çok güzel.
Tatlı değil mi?
Hı hı.
Peki bir tane daha var. Onu da veriyorum hemen sana.
Bir meyve gibi ya da meyve değil.
Bak bakalım tadına.
Tanıyabildin mi?
Hayır.
Bu da nohut.
Nohut.
Evet, haşlanmış bir nohut. O yüzden yumuşak bir hal aldı. Ve son olarak da bakalım bir şey daha vereceğim. Bunu tanıyabilecek misin? Böyle zıplayan bir hayvan bunu çok seviyor.
Havuç.
Yemekleri ve lezzetleri beş duyumuzda tanıdığımız için tahmin oyununa önem veriyorum ve bu konuda Defne de çok başarılı bir iş çıkardı.
Andaç abiyle bir oyun oynadık. Bulma oyunu. Birisini buldum, birisini bulamadım, birisini buldum.
Şimdi artık yaptığımız tarifi deneyebiliriz. Öncelikle istiyorsan bir tanesini beslenme çantamızın içerisine koyalım. Evet. Diğerini de paylaşıp tadına bakalım mı? Ne dersin?
Olur.
Bak şimdi hem şöyle keseyim, bir içini görelim. Evet. Ben de tadına bakayım. Bugünkü tarifte Defne'nin katkısı çok büyük. En sağlıklı sandviçi biz yapmış olabiliriz. Beraber bu işi güzel başardık değil mi?
Evet.
Ellerimize sağlık ikimizin de öyleyse. Bana şöyle koca bir beşlik vermek ister misin? İşte budur.
Tam bana göre bir köfteydi, balık köftesi.